Herkese merhaba. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatıyoruz. SSK, BAĞ-KUR, Emekli Sandığı, işçilerin hakları, işverenlerin hakları, sosyal güvenlik ve çalışma hayatı denildiği zaman yine başta emeklilik de olmak üzere aklınıza gelen tüm konularda videolar hazırlıyoruz ve sizlere sunuyoruz. Kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizler YouTube ailesinin bir ferdi olarak sizlere videolar hazırlıyoruz ve abone sayımızla beraber yeni bir aile oluşturduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreçte daha etkin videolar hazırlayacağız sizler için. Daha faydalı videolar hazırlayacağız ve bunun için de kanala katıl butonumuz da açıldı YouTube tarafından ve bizler 3 kategoride yeni videolarımızı sizlere sunacağız. Birinci videomuzda bizlerin yayınlamış olduğu videoların altına sizler görüşlerinizi, önerilerinizi ya da sorularınızı yazıyorsunuz. Bunlara göre yeni videolar hazırlayacağız. İkinci kategoride ne zaman emekli olacaksınız? Emekli olduğunuzda kaç lira alırsınız? Kaç yıl çalıştınız? Kıdem tazminatınız kaç lira? İhbar tazminatınız ne kadardır? Yıllık izinleriniz, işçilerin hakları, işverenlerin hakları, emeklilik ve sosyal güvenlikle ilgili birçok konuda yeni videolar hazırlayacağız. Üçüncü kategoride ise sizlere özel birebir kişisel, bireysel sorunlarınızı çözme noktasında videolar hazırlayacağız. Aynı zamanda isterseniz yüz yüze görüşebileceğiz. Sizlerin sorunlarını çözebilmek için ne zaman emekli olacaksınız? Emeklilik müracaatınızı nasıl yapacaksınız? Sosyal güvenlik ve çalışma hayatında aslında aklınıza gelen ne varsa, hangi sorunu yaşıyorsanız biz bu konuları sizlere yüz yüze de anlatabileceğiz. Bu kategoriler yeni videolarımızın stratejisi olacak. Kanalımıza abone olabilirsiniz, bizleri takip edebilirsiniz, videolarımızı izleyebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.